Gençler selamun aleyküm. Şimdi şöyle bir şey var. Size efsane ötesi bir video bırakıyorum. Mid'de Gus oynadım ve solo girdim. 109-110 yıldız civarıyız. Takıma 600 yıldız, 300 yıldız, böyle karşıya da 700-800 yıldız adamlar attı. Toplam maçın şeyi 2000 yıldız filan. Çok info vermeyeyim. Başına zaten şeyde koymuyorum. Kill aldığım yerleri filan koymuyorum. Efsane bir maç var. Takımda Global 2 Panda var. Global 24 Freya var. Efsane oynadık. Erken oyunu zaten domine ettim. Karşıdaki herkes de sıralama oyuncusu. Bizim takımdakiler de global. Karşıda da global var. Global 19 Kimi falan var. Başa niye böyle bir info koyuyorum? Çünkü bilin. Ve şöyle bir şey var. Videonun başındayken like atıp abone olmanız kesinlikle önemli. Çoğu zaman duo veya solo giriyorum ben zaten arkadaşlar. Şimdi diğer sezon solo nasıl elo kasılır göstermeye çalışacağım. Diğer sezon trollemeyeceğim ve böyle tryhard şekilde iki tane hero'yu oynayıp direkt bir 500-600 yıldız kasmaya çalışacağım. Yanıma bir kişi veya iki kişi alarak. Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ascend. Mid'de bugün Gus oynayacağız. Global 24 Freya, Global 2 Panda var. Allah Allah. Bakalım nasıl bir maç geçecek, bakalım bizleri neler bekliyor. Karşıda da vardır büyük ihtimal arkadaşlar. Globaller. Şimdi buraya ilk item ayakkabıyı çıkıp ondan sonra akıllı ve üstüne yakma çıkmam lazım. Ayakkabıyı almayacağım ama ilk. Akıllı asa çıkmak istiyorum. Karşıda da globaller var. Benim niye MS'im var kanka? Anlatsana bana bir. Şu çocuğa yardım edelim de. Şu Wi-Fi'yi kapatıp açmam lazım ya. Valir falan var. Çok sıkıntı. Panda büyük ihtimal Freya ile oynayacak. XP'de niye? Oğlum XP'de ne alaka lan? Çık kardeşim oradan. Çık oradan.
Tamam, kestim güzel. Ya biraz yavaş combo yapmak zorundaydım. Kalkanın malkanının birazcık bitmesini bekledim. Evet arkadaşlar, videoyu kısacık bir şekilde bölüyorum. Sponsorum Hesap.com.tr'de çok büyük indirimler var şu an. %30'a kadar indirim var. Oyun içinden gidip alışveriş yapıp boşu boşuna 2 katı 3 katı fiyatına içerikleri almayın. Gördüğünüz gibi burada her türlü şey var. Yıldız üyeliğine kadar hepsi var. Haftalık biletine kadar arkadaşlar. Buradan gelip koyacağım referans linkinden kayıt olarak alışveriş yapabilirsiniz. Açıklamalara koyarım zaten. Yeni etkinlikler geliyor. Hani alın bulunsun. Ben de buradan alışveriş yapıyorum zaten. 1200 elmas 600 lira. Nereden baksanız oyun içinde yarı yarıya arkadaşlar. Oyun içinde 1200 elmas 1000 lira falan da en son baktığımda. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzel. Panda öldü büyük ihtimal. Ölmedi lan. Helal. Çıkman lazım. 4 değilim yani. Panda yerine Freya öldü. Abi takıma globaller geliyor. Panda global 2'de. Oğlum niye jungle'la beraber oynuyorsun? Onunla mı girdin? Tek başına vuramıyor mu küçük ormana falan acaba? Merak. Büyük merak konusu yani. Garip. 4 olacağım. Olamadım. Aşağıdakini kesmem lazım. Oyna. Peki. Peki kardeşim. Peki. 3 saniye sonra ultim geliyor. Bu daha 3 level. Ama kesmeye çalışmayacağım tabii ki de. Alucard malukart çıkar arkasından. Neyi var? Flash'ı var. Okey. O da onu kesti. Elinize sağlık.
Şimdi Alucard'ın görüşünü almam lazım. Midi tek başıma ektirmeye çalışırsam büyük sıkıntı. Akıllı asamız bitti. Brody'yi çok fazla düşürdüm. Bir yukarıyı düşürmem lazım. Aa, Alucard gördü. Güzel. Okey. Bende kalsa daha iyiydi. Oynarsan oynarım. Mid kuleyi aldık. Güzel. Globaller ama kötü değiller. Normalde globale geldiğinde garip bir şekilde intliyorlardı. Oğlum sana 50 tane yardım ettim lan, yeter. Bana yardım, bana yardım. Okey. Akai'ye güvendim ya. Akai'nin ultisi olduğu için beni kurtarır diye düşünmüştüm. Evet, solo girdiğimi varsayarak yine tek başıma oynamam lazım. Anladığım kadarıyla. Midi iktirmeden bir Brody'yi oynayacağım. Brody öldü. Kalkanlı malkanı da kullandı zaten. Okey. Anlık MS girdi. Gördünüz mü? Veya stun yediğim için böyle oldu. Anlamış değilim. Oradan yürüyeceğimi zannettiler ama anladığım kadarıyla beni birazcık şey zannediyorlar kardeşlerim. Yakmayı çıkmam lazım arkadaşlar. Alucard malukart var. Sıkıntıya gireriz. Okey. Kestin onu da. Adamsın kardeşim. Heh, sonunda kesmeye başladı ya. Allah şükür Glo. Adamsın kardeşim. Alalım Alucard'ın şeyini filan. Bu çocuk OTP Freya zaten. 72 bin rate vardı. 4000 maç mı filan attı. Çok gank yedim. Yemeseydin.
Okey. Kız var takımda ne oğlum ya? Salak mısınız la siz? Kız var takımdaymış. Allah Allah. Gusi iyi. Saçma sapan oyun oynuyorsunuz. Brody almışsın top lane'e. X'te. Gusi oyunu okuyor. Okurum tabi. Niye okumayacağım? Taşım yok. Ölme lan. Kardeş. Gitmedim ya. Arkası doldur. Kimi falan vardır diye de. Oynasana şunu. Çıkmasın oradan, oynar mısın? Flash atacak. Adamsın. Bir dakika. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ne olur kurtarın beni. Alo. Tamam güzel. Tamam ultisini aldık, güzel. Mia farmını toparlamış. 5900'üm. Karşıyı bayağı düşürmüşüm. Beni gördüler. Oraya oynamak mantıklı mı? Gel kardeşim. Cık, oynayamam. Toplan. Kimi global ona bakarsan demiş. Güzel. Ya ultim yok diye gidemedim arkadaşlar. Şimdi güzel bir oyun yapıp okey.
Hakkını yemem. Eyvallah, eyvallah. First pick'ten filo alıyor. Alınıyor zaten. Banlanıyor. Banlanmıyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Bunun bariyeri vardır bu arada. Adamın hasara bak ya. Sattı bizimkiler. Ve adamlar kasmaya başladı. Benim olmadığım yere oynamamaları lazım. Kutsalım bitiyor. Ne zamandan beri Valir bu kadar stun atıyor. Ultisinden çıkmasaydım ölmüştüm bu arada. Brody'nin hasarı çok değişik bir hasar arkadaşlar. Oynayamadım. Oynayamadım. Bir şeyden stun yedim orada, oynayamadım. <clears throat> Taşım yok. O çocuğun bariyeri yok bu arada. O çocuğa oynayabilirim de. Kutsal yok, tekleyemezsem ölürüm. Bayağı sıkıntı. Arkadaşlar. Orayı zorlamak yerine oyunu dağıtsanız mesela çıkar mısınız? Bak Lord çıkıyor. Lord'u oynamamız lazım. Brody yukarıdan gidiyor ama o sıkıntı bayağı. Abi Freya OTP dedik. Sattım ya oğlum. Oraya değil ya. Oraya değil kanka. Neyse ultisini aldık Filon'un.
Alucard'ı kesmem lazım. Alucard çok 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 önde. Öldü. Yo, ölmedi. Helal.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Allah şükür. Allah şükür Mia. Allah şükür. Oğlum bir yere yanlış bir şey yaptık. Şuraya bak. Taşım yok. Kimiyi düşürmem lazım. Alabilir miyiz ki? Konum almam lazım arkadaşlar. Konum almam lazım. Düzgün konum alamazsam ı-ı. Erken oyunu domine ettik ama bunu ben alabilir miyim? Adamsınız lan oğlum. Oğlum vursanız lan. Çu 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 çu. Lord aşağıdan geliyor. Akai'nin bir tane oyununa oyunu yok ederiz. Kimi de kasmış ama.
君が悪い。お前。
Arkadan girmem lazım. Konumum düzgün olmazsa dediğim gibi oyun GG.
やるじゃねえ。
Filo'yu kestim bak. Filo'yu kestim. Oyunu Akai'nin girmesi lazımdı aslında oraya ama yani iki tane tank var. Yine ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Bilmiyorum, güzel maç geçti. Ben kaybetsem de atarım bu maçı da. Oyun çok fazla uzadı ve Alucard çok kasmış. Mid kuleyi vermeseydiniz iyiydi de. Mia ne zaman iş yapacak? Full itemsin oğlum ya. Kanka full itemsin. Helal lan. Filoları yok, kes onu.
Kankim kestin mi onu? Sen adamsın ya. Freya onu kesemez bu arada. O adamın kalkanı var. Helal lan oğlum, kesti. Kesemez dedim vallahi kesti. Hani kesemezdi. Kimiyi çıkarmam lazım bir şekilde. Kombom gelsin, halledeceğim.
君が悪いぞ。
Öldü çocuk. Okey. Ver lan Yıldırım Jop'u. Tek atmak istiyorum. Ver Yıldırım Jop'u. 17 dakika oldu.
やるじゃねえか。
Alın kanka bunu direkt. Ben burada birini teklerim geleni. Siz iki kişi alırsınız. İfşa olduk kaç. Şimdi buradan şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz kardeşim. Güzel güzel. Alucard'ın skill'lerini nasıl aldım? <laughs> Şaşırdı bu arada. Öldüm mü ya?
君が悪いぞ。
İyi bari ölmedi. Aynı anda iktirelim. Savunma yok kardeşim. Savunma yok. Çat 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 çat.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Burada. Tamam şunu ben bir alayım.
やるじゃねえか。
Midi alalım. Yok arkadaşlar. Bizim oyun buraya kadardı. Filoyu tutup getirmen lazım bana da. Alucard geliyor. Alucard keser bizi bu arada. Taşım var. Kimi çok güzel mesafesini koruyor bu arada arkadaşlar. Kardeş öldünüz ya. Bana biriniz yardım edin ama oğlum 50 tane şey yedim.
Mia yaklaşık ne zaman vurursun? Ve ne zaman doğa alırsın? Aldı.
気味が悪いぜ、お前。
Abi bu adamlar kesin 500-600 yıldız adamlar bu arada.
なめんじゃねえ、てめえ。
Bu kadar ya kardeşim. Bu kadar ya. Ne hasar vurdum belli değil bu arada. Kimi kesmek istiyorum da Filon'un ultisi var. Tam Brody öldü. Ya oğlum bir tane Brody'yi kesemediniz kardeşim ya. Main almadım zaten. Senin main'in mi var lan? Fındık kurdu.
気味が悪い。
Bitti oyun. Valla elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü düşürmeseydim bir yerlere sıkıntı çıkacaktı. Bayağı büyük sıkıntı çıkacaktı. MVP benim olmam lazım ama. Güzel, şimdi karşıya bakalım. 27 yıldızı geldi. Global 19 kimi? TR. Hepsi TR'de. Hepsi global. Bizimki de yani işte. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Destek olmak için kesinlikle ve kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.